Kurumlarımız arasında e, diyalog devam ediyor ve bugün önümüzdeki süreçte gerçekleştirebileceğimiz JETCO toplantısı ve e, istişareler gibi birçok e, konuda konuyu ele e, alma imkanımız oldu. Bugün Heiko Maas'la verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Kendisi de e, hangi konuları ele aldığımızı biraz önce e, bizlere e, bir kez daha hatırlattı. Tabii ki ikili ilişkilerimizin birçok boyutunu konuştuğumuz gibi bölgesel konuları, Doğu Akdeniz konusunu, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini, e, keza e, Libya, Suriye'deki e, gelişmeler, diğer taraftan Afganistan'dan çekilme e, kararı sonrası neler yapılabileceği, e, Filistin gibi birçok önemli konuyu e, ele aldık. İki gün önce ben de Libya'daydım ve Libya'da yeni kurulan hükümete gerçekten destek vermemiz lazım. Ülkenin seçimlere hazırlanması ve Libya halkının temel ihtiyaçlarının, taleplerinin özellikle kamu hizmetleri bakımından karşılanması bakımından önemli. Diğer taraftan ülkeden ülkede bulunan çok sayıda yabancı savaşçılar var, paralı askerler var. Bunların çekilmesi konusunda hemfikiriz. Fakat iki egemen ülke arasındaki bir anlaşma gereği e, buraya verilen askeri eğitim ve danışmanlık desteği gibi ülkenin ihtiyacı olan desteklerin sona ermesi Libya'nın yararına değil ve iki ülke arasındaki bu tür anlaşmalara müdahale etmesi, müdahale edilmesi üçüncü taraflar bakımından e, doğru bir yaklaşım olmaz ve hele hele yabancı terörist savaşçılarla meşru mevcudiyeti de karıştırmamak gerekir diye düşünüyoruz. Salgına rağmen ikili ticaretimiz artıyor, hem de hızlı bir şekilde artıyor ve bu sene kırk milyar doların üstüne çıkacağımızı daha şimdiden görebiliyoruz. Pandemide aldığımız tedbirlerle tedarik zincirlerimizi biz Türkiye olarak koruyabildik ve önümüzdeki süreçte ekonomik ve ticari işbirliğimizi Almanya ile arttırmak istiyoruz. Tabii bugün savunma sanayi, göç, terörle mücadele gibi konuları da görüştük. Dün bu konuların bu konuları İçişleri Bakanı Seehofer'la da görüşme imkanımız oldu. Bu yıl göç anlaşmamızın altmışıncı yıl dönümü Sayın Özlem Türeci ve Uğur Şahin'in başarılarıyla hepimiz gurur duyduk. Hem Türkiye olarak hem Almanya olarak. Ve bugün e, tabii Türk toplumunu ilgilendiren konuları dün Seehofer'la ele aldığımız gibi kısaca Heiko Maas'la da e, ele aldık. Bu vesileyle Almanya'da e, yaşayan e, Türk toplumu ve tüm Müslümanların mübarek Ramazan ayını ve yaklaşan Kadir Gecesi'ni ve e, Ramazan Bayramı'nı canı gönülden e, kutluyorum. iki bin yirmi e, yaz döneminde Almanya ile E, turizm alanında karşılıklı mutabakatımız iki taraf için de müsbet e, sonuçlar getirdi.
Ve Alman dostlarımız da bunu e, teyit ediyorlar. Yine Ocak ayında Heiko Maas'la da bu konuyu değerlendirdik. Ve şimdi birçok ülke, e, Avrupa'dan başka ülkeler de bu işbirliğimiz hakkında bizlerden e, bilgi e, alıyorlar. Biz <clears throat> yine bu geçen sene olduğu gibi, geçen sene pandemiye rağmen e, yaklaşık e, bir milyon iki yüz bin e, Alman'ı ülkemizde e, ağırlamaktan mutluluk duyduk. Bu sene de aynı işbirliğini <clears throat> sürdürmeye çalışıyoruz. Evet, tüm ülkelerde pandemi var. Biz de Türkiye'de turizm sezonuna güvenli bir şekilde girebilmek için, elbette e, halkımızın güvenliğini de sağlamak için e, bazı ilave tedbirler aldık. E, on yedi Mayıs'a kadar, bayram sonuna kadar bir kapanma süreci var. Ve bunun da faydalarını görmeye başladık. Rakamlar hızlı bir şekilde e, düşmeye e, başladı. Diğer taraftan e, aşılama sürecimize de e, hız verdik. E, ve bu e, aşılama e, sürecimizde şu anda halkımızın yüzde yirmi altısından fazlası aşılandı. Son günlerde Almanya'nın da aşılama konusunda önemli bir mesafe kat ettiğini görmekten e, mutluluk e, duyuyoruz. Ve güvenli e, turizm programımıza bu sene ilave tedbirler e, getirdik. Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve e, Sa- Sağlık Bakanlığımız e, işbirliği içinde e, çalışıyorlar. <clears throat> Ve e, aşılama konusunda özellikle e, turizm bölgelerine ağırlık verdiğimiz gibi tüm turizm çalışanlarını, otellerde, restoranlarda, şoförler, havaalanlarda çalışanlar, aynı şekilde tur, tur rehberleri dahil turistin görebileceği herkesi Mayıs sonuna kadar aşılayacağız ki bu anlamda da tedbirlerimizi alalım ve sertifikasyon konusunda kriterleri de arttırdık geçen seneye göre. Ve on beş yataklı oteller bile bu sertifikasyona dahil edilecek bu sene. Alman e, firmalar, Türk firmalar, Fransız ve İngiliz firmalar da sertifikasyonu devam ettirirken ayda dört defa bu tesisleri e, denetliyorlar. Yani bu konularda tüm tedbirlerimizi aldık. E, dostlarımız güvenli bir şekilde tatillerini geçirsinler e, diye. Ve bu konuları dün e, İçişleri Bakanı Seehofer'la ele aldım. Biraz sonra turizmden sorumlu parlamenter müsteşar Thomas e, Bareis'la da e, birlikte ele alacağız. <clears throat> Bugün Avrupa Birliği ile ilişkilerimizi ele aldık. Evet, olumlu bir atmosfer var. Bunda Almanya'nın katkısı e, büyük. Gerek Şansölye Merkel'in gerekse Heiko Maas'ın kişisel katkıları da e, çok. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ama artık somut adımlar atmanın zamanı da gelmiştir. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, artık müzakereler ön koşulsuz bir şekilde başlamalıdır. Yine üst düzey temasların devam etmesi gerekiyor. on sekiz Mart mutabakatı da tüm boyutlarıyla tekrar gözden geçirilerek daha etkin bir şekilde hayata geçirilmesi gerekiyor. Vize serbestisi de buna dahil. Yine e, Avrupa Konseyi Dönem Bakanlar Komitesi Dönem Başkanlığı'nı yürütüyorsunuz. Gerçekten Türkiye'de kurucu üyelerinden bir tanesidir. iki bin on iki bin on iki yıllar arasında Parlamenter Meclis'in başkanlığını yapmış bir arkadaşınız olarak tabii ki Avrupa Konseyi'nin değerlerini önemsiyoruz ve Parlamento Başkanı, Meclis Başkanı e, Rick Deems de kısa bir süre önce Ankara'daydı. E, ilgili kurumlarla da yakın işbirliğimiz var. C P T olsun, İnsan Hakları Komiseri olsun ve diğer Avrupa Konseyi'nin kurumlarıyla sadece parlamenter mecliste değil, İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili de elbette e, oranın e, mahkemenin reformu konusunda da katkı sağlamış bir ülkeyiz. E, ve e, dosya sayısını azaltmak için de çalışıyoruz. Kararların uygulanması bakımından da e, objektif yaklaşmak gerekiyor. Bugün e, Avrupa içinde de İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamayan ülkeler var. En son Dendias'ın gelişinde de gördük. Batı Trakya Türkleri ile ilgili de üç tane mahkeme kararı e, yaklaşık yirmi yıldır uygulanmıyor. Yani buradan bazı ülkelerle ilgili kararları işinden çıkarıp onu ön plana çıkarmak yerine İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının üye ülkelerde uygulanması ile ilgili bir mekanizma da var. Burada hepsini birden ele alarak bu konuya birlikte önem vermemizde e, fayda var. Tabii bugün e, Doğu Akdeniz, Kıbrıs beş artı bir, beş artı B M toplantıları e, dahil birçok e, konuyu ele aldık. Tüm bu konularda Almanya'nın yapıcı ve sağduyulu yaklaşımının devam etmesini e, biz e, arzu ediyoruz. Ve e, önümüzdeki süreçte ikili ilişkilerimizi geliştirmeye çalışırken bölgesel konularda da e, Almanya ile işbirliğimizi e, sürdürme konusunda kararlıyız. E, Heiko, tekrar çok teşekkür ediyorum e, davetin ve e, verimli e, toplantılar için.
İlk e, soru A R D'den geliyor. Buyurun. Sayın Bakan'a şu sorum olacak. Sayın Bakan, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin e, bu göç e, anlaşmasının e, kendine düşen payını yerine getirmesi, vize muafiyeti vesaire gibi konuları yerine getirmesi gerektiği taleplerine ne diyorsunuz? Ve insan hakları konusunda biraz önce hangi konulara değinebildiniz? Şimdi insan hakları konusunda hem ikili olarak e, konsolosluk konuları açısından kamuoyu önünde pek bunları dile getirmiyoruz. Çünkü çözümleri daha da zor, daha da çetrefilli bir hale getirmek istemiyoruz. Her zaman aramızda konuştuğumuz konulardır bunlar. Tabii ki Avrupa Konseyi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını da ele aldık. Çok yoğun bir şekilde Avrupa Birliği ile söz konusu olan diyalog üzerinde durduk. Elbette Türkiye'de belli beklentiler var. Ve e, Sayın Şansölye'nin dün e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la olan görüşmesinde de bu gündeme gelmişti.
Geçen sene ve geçen seneki belli tartışmaların tabii ki Avrupa Birliği'ne de etkisi oldu. Bunu gördük. Biz her zaman Almanya olarak yapıcı bir ilişkiyi savunuyoruz ve adım adım sonuçları doğru ilerlenmesi gerektiğini savunuyoruz. Tabii ki iki tarafın da burada sorumluluğu var. Bundan ötürü şu anda gerçekten de son derece yapıcı bir aşamada bulunuyoruz. Özellikle de Doğu Akdeniz konusunda olsun, genel olarak Kıbrıs konusundaki görüşmeler, elbette ki çözümleri biraz daha beklememiz gerekiyor ama şu anda öngördüğümüz şekilde ilerleme kaydediliyor. Herhangi bir şekilde bir tarafın çözümleri olursa diğer tarafta buna katkıda bulunacaktır ve çözüm sunacaktır. Cüneyt Karadağ, Anadolu Ajansı'ndan.
Olacak. Sayın Bakan, e, biliyorsunuz bugün Frankfurt Allgemeine'de bir mülakat verdiniz. E, A B Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen'in Türkiye'deki ziyaretinde bir koltuk protokol sıkıntısı oluşmuştu. Bu konuda geçen haftada kendisi bir tekrar bir açıklama yaptı. Sizin bu konudaki son değerlendirmenizi alabilir miyiz? E, Sayın Maas'a da sorum şu olacak. Türkiye ve Almanya iki NATO müttefiki. E, Türkiye Suriye'nin kuzeyinde DAEŞ ve P K K gibi terör örgütleriyle mücadele ediyor. Ve Türkiye'ye karşı bir askeri işbirliğinde bir kısıtlamalar var bazı. Almanya olarak bu kısıtlamaların kaldırılmasını düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Heiko, would you like to start first or should I answer first? Please. Sorunuz için çok teşekkür ediyorum. Ee, Almanya'nın da katkısıyla Avrupa Birliği ile ilişkilerimizde hem daha pozitif bir atmosfer oluştu hem de e, her düzeyde diyalogumuz e, arttı. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın Komisyon Başkanı Van der Leyen ve Konsey Başkanı Charles Michel'le e, diyaloğu bunlara e, bunlardan bir tanesi. Ve düzenli bir şekilde de video konferans yöntemiyle kendileriyle Sayın Cumhurbaşkanımız görüşüyor. Türkiye'ye davet ettiler. Onlar da kabul ettiler. Aslında e, baş başa görüşmede ben de o toplantıda vardım. Son derece verimli, samimi, açık e, her bir şekilde her konuyu konuştuk. Geleceğe yönelik atılması gereken adımları da konuştuk. Son derece faydalı bir e, görüşmeydi. Fakat bu e, protokol meselesi yüzünden e, maalesef o e, toplantılarda gündeme gelen konular e, yer almadı. E, diğer protokol meselesi yer aldı. Şimdi burada açıkça e, bir kere daha söylemek isterim, üzülerek söylemek isterim. Biz e, Türkiye olarak e, protokol kurallarının ne olduğunu biliyoruz. Köklü bir devlet geleneğimiz var bizim.
E, iki bin yirmi üçte Dışişleri Bakanlığı'nın beş yüzüncü yılını biz kutlayacağız. Ee, uluslararası protokol kurallarının da ne olduğunu biliyoruz. Bugüne kadar Türkiye'de de hiç böyle bir şikayet de olmadı gerçekten. Ve Türk misafirperverliği de e, herkes tarafından bilinir. Misafire nasıl davranılması gerektiğini bilen e, bir toplum ve milletiz biz. E, buradaki e, durum, tablo bizim yüzümüzden olmadı. Maalesef, yani üzülerek söylüyorum ki komisyon ve konsey arasındaki rekabet ve kavga yüzünden oldu. Bunu bu kadar açık söylemek durumunda kaldık. Ve burada e, hazırlık toplantısına e, komisyonun e, protokol ekibi katılmadı. Ve konseyin ekibi katıldı. Konseyin ekibi nasıl olması gerektiğini söylediler. Biz de ona göre düzenleme aldık. Ben de önce görünce biraz böyle şaşırdım. Kendi protokolümüze ve hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın özel kalem müdürüne sordum. Onlar da teyit ettiler. Daha sonra yine teyit ettiler. Ve ben e, komisyona ve Sayın Ursula von der Leyen'e verdiğimiz önem ve saygıdan dolayı kabine şefiyle benim seviyemde değil deyip e, e, yani sevi, benim seviyemde e, demeyerek, değil diye demeyerek kendisiyle bizzat görüştüm. Ve orada iki kurum arasındaki rekabet ve kavgayı görmekten biz üzüntü duyduk. Yazık, yazık yani, koskoca Avrupa Birliği bir protokol yüzünden böyle kavga etmemeli. Diğer konularda da bejlerin birbirine verilmesi, verilmemesi, biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Yemekte de farklı kendi aralarında rekabet, oturma düzeniyle ilgili gördük ve bundan üzüntü duyduk. Ama tüm bu e, konuları bilmesine rağmen Ursula von der Leyen'in de ben kadın olduğum için böyle oldu demesi, yani Türkiye'yi ima etmeye çalışması da doğru değil. Avrupa Birliği'ni kastediyorsa kendi kendi meseleleri. Yani burada komisyon ve konsey arasında olmaz. Ama bizdeki protokol kurallarında kadın erkek diye bir şey yok. Birçok kadın lider, Sayın Şansölye dahil, cumhurbaşkanları, başbakanlar geldi. Bizde de e, kadın başbakan oldu geçmişte Sayın Tansu Çiller. Yani kadının siyasette, e, iş hayatında, toplumda bizde rolü çok önemlidir. Biz Cumhurbaşkanımız da buna önem verir. Ama Ursula von der Leyen'e de bizim gerçekten özel bir saygımız var. Ee, Avrupa Birliği'ne de saygımız var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Kendi aralarındaki detayda daha yani e, söylersem utanacak durumlar oluyor. Kendi aralarındaki kavga ve çekişmeyi e, Türkiye'ye yansıtmasınlar. Bizden kaynaklanan bir durum yok. Tamamen şimdi görüyorum ki ders almışlar, çalışıyorlar bir daha bu tekrarlanmasın diye. Başka ziyaretlerde de bu meydana gelmesin diye kendi aralarında bir anlaşmaya varıyorlar ki bu güzel bir şey. Ben de biraz önce söyledim, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Başkanlığı yaptığım dönemlerde bir kurum içinde bu, bu tür protokol kavgalarını böyle gözlemledim. Bu yollara tevessül etmedik ama gözlemledim. Maalesef uluslararası kurumlarda bazen protokol kuralları hayati derecede önemli oluyor. Rekabet ve kavgaya sebep olabiliyor. Umarım Avrupa Birliği içinde bu bir daha tekerrür etmez.
NATO ile ilgili sorunuza şimdi cevap vermek istiyorum. Türkiye çok önemli bir müttefikimiz NATO içerisinde. Almanya bunu her zaman vurgulamıştır. Gelecekte de her zaman çok büyük önemi olacaktır Türkiye'nin. Ve NATO kapsamında müttefikler olarak çok iyi bir işbirliğimiz var. Zaten Afganistan'da mesela şu anda Türkiye ve e, Almanya NATO misyonunun çerçeve ortakları ve oradaki bütün faaliyetlerimizi çok yakın istişare sonucunda belirliyoruz. Söz konusu olan savunma sanayi ihracatı açısından son derece sınırlı bir ihracatımız var. Böyle de devam edecek. Frank Jordan, Associated Press'ten soruyor. Her iki bakana da sormak istiyorum. A B D genel olarak aşı maddeleri için, korona aşı maddeleri için dünya genelinde ruhsat verme konusunda belli bir liberalleşmeyi öneriyorlar. Ve Sayın Uğur Şahin BioNTech adına bunun mümkün olamayacağını söylemedi, söyledi. Diğer taraftan Türkiye mesela Avrupa'dan M R N A maddelerinin e, ithal edilmesine muhtaç. G yedi Dışişleri Bakanları toplantısı olduğunda Londra'da bu konuyu gündeme getirdik. Bu tartışmaya açığız. Şu anda gerçekten de olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Dünya genelinde yeterince aşı maddesinin sunulması gerekiyor. Evet, şu anda üretim merkezlerinin özellikle daha da e, genişletilmesi gerekiyor. Tedarik zincirlerinin bu şekilde üretim tesislerinin kapasitesinin artırılması sayesinde e, mümkün olduğu kadar e, çok insana ulaştırılması gerekiyor. E, COVAX, Almanya'nın ikinci büyük donörü, iki milyar avrodan fazla katkımız var bu çerçevede ve buna tabii ki devam edeceğiz ve tartışmaya katılacağız. Evet, bu ruhsatların verilmesi açısından, patent verilmesi açısından bu lisansların verilmesi gerçekten de daha çok insanın daha hızlı bir şekilde aşı maddesi alabilmesi eğer sağlanacaksa kesinlikle bunu ele almakta fayda var deriz. Çünkü her halükarda bu pandeminin sona ermesi gerekiyor ve bunu nasıl başarabiliriz? Ee, dünya genelinde bu hedefe ulaşmak için el birliği yaparsak.
E, başladığı günden bu yana e, pandemiyle mücadelede e, sağlık hizmetlerine ve koruyucu maddelere erişimde hiç kimsenin geride bırakılmamasını savunduk. G yirmi toplantılarında ve diğer platformlarda bu tutumumuzu e, sürdürdük. Bugün aşı konusunda da aynı düşüncedeyiz. Bugün e, farklı ülkelerin ve şirketlerin aşıları piyasaya e, girdi. Ama görüyoruz ki e, birçok halk, ülke e, henüz bu aşılara e, erişemedi. Hatta parasını e, COVAX gibi sistemlere yatıran ülkeler de e, aşı temininde zorlanıyor. Yani burada bir e, sorun var. Bazı ülkelere daha aşı hiç gitmedi dünyada. En az gelişmiş ülkeleri, Afrika ülkelerini e, unutmamamız gerekiyor. E, dolayısıyla burada e, daha iyi bir işbirliğine e, ihtiyaç var. Elbette şirketlerin telif haklarına saygı duymak gerekiyor. Bu bir ciddi bir yatırımdır, bir buluştur. Bunu yok sayamayız. Ama ortak üretim konusunda ülkelerin daha iyi işbirliği yapması gerekiyor ve başta Dünya Sağlık Örgütü olmak üzere e, uluslararası örgütler de e, bunu e, gerçekleştirmek için e, koordinasyonu sağlaması gerekiyor. Kolaylaştırıcı rolünü üstlenmesi e, gerekiyor. E, aşı konusu, bu sorun devam edecek. Önümüzdeki e, aylarda ve yıllarda da e, aşıya ihtiyacın olacağını görüyoruz. O nedenle aşının e, tüm e, dünyaya yaygın bir şekilde ulaştırılabilmesi için e, ortak üretim dahil daha iyi bir işbirliğine e, saygı, e, ihtiyaç var. Tabii ki e, şirketlerin e, ve bilim adamlarının e, telif haklarını da gözetmek gerekiyor. Teşekkür ederim.
Son soru Erbil Başay, Anadolu Ajansı. İnternet üzerinden soruluyor.
Ee, ilk sorum e, Sayın e, Mevlüt Çavuşoğlu'na. E, turizm konusunda bazı önlemleri e, al, e, önlemlerin alındığını söylediniz. E, bu e, önlemler e, önlemleri somutlaştırabilir misiniz? E, Alman turistler e, Türkiye'ye e, rahatlıkla ne zaman gelebilecek? E, Sehr geehrter Maas, Sie, äh, Sie haben vorhin gesagt,
Sayın Maas, Türkiye'nin belli beklentileri olduğunu söylediniz biraz önce. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliğiyle ilgili bir soru sormak istiyorum. Sanırım hatta olan bazılarının e, mikrofonlarını kapatması gerekiyor. E, <laughs> aslında bunun artık öğrenilmiş olduğunu sanıyordum. Herkesin konuşan dışında mikrofonu kapatması gerekiyor. Evet, e, benim sorum şuydu. Avrupa Birliği'ne üyelik konusu. Geçen sene Almanya dönem başkanı olduğu zaman aslında bu konu gündeme getirilecekti. Fakat korona krizini yaşadık. Bundan ötürü maalesef bu soru gündeme gereken şekilde gelemedi. Acaba Türkiye'nin e, Avrupa Birliği'ne üyeliği açısından Almanya'nın katkısı ne olabilir?
Also am meisten.
Şimdi aslında Türkiye'nin buna en büyük katkısı olabilir. Kendimiz de dönem başkanlığımızda bunun altını çizdik. Bu diyaloğu kesinlikle sürdürmek istiyoruz. Hedefler önemli. Sonuçların elde edilmesi gerekiyor. Geçen sene Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki ilişkiler açısından zor bir yıldı. Bu sene çok daha iyi bir sene olacağı benziyor. Bundan ötürü diyaloğu sürdürmemiz çok önemli. Birbirimize konuşmamız çok önemli. Ankara'nın beklentilerini ele almamız çok önemli. Ama aynı şekilde Avrupa Birliği üye ülkelerinin beklentileri de önemli ve bunları da ele almamız gerekiyor. Aynı bizim bu yapıcı diyaloğu nasıl sürdürüyorsak Avrupa Birliği Türkiye arasındaki diyaloğun da aynı yapıcılıkla sürdürülmesi gerekiyor. Tabii ki Avrupa Birliği üye ülkeleri açısından e, bu diyaloğun daha yapıcı olması gerekiyor. Eğer bunu başarırsak o zaman olumlu sonuçlar elde ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz önce e, izah etmeye çalıştım. E, yaklaşık bir ay önce Türkiye'de de rakamlar epeyce yükselmişti. İlave kısıtlayıcı tedbirler aldık ve bu tedbirlerin faydasını gördük ama tam istediğimiz hedefe ulaşamadığımız için on yedi Mayıs'a kadar bir kapanma kararı çıktı. Zaten bunun bir haftası bayram tatiline e, denk geliyor. Ve bu tedbirlerden sonra rakamların çok hızlı bir şekilde düşmeye başladığını e, görüyoruz. Ama e, henüz daha istediğimiz seviyede değiliz. on yedi Mayıs'a kadar istediğimiz e, seviyeye, tabii ki e, isteğimiz tamamen bitmez ama e, yönetilebilecek bir seviyeye e, gelmesidir. E, ve bu konuda rakamlar e, bizi e, şu andaki rakamlar umutlandırıyor. Ama sadece rakamların e, düşmesi değil, diğer tedbirleri de ihmal etmememiz gerekiyor. Biraz önce aşılamadan bahsettim. E, şu anda ülkemizde vatandaşlarımızın yüzde yirmi altısından fazlası aşılandı. Bu devam ediyor, hızlandırdık. Ee, özellikle de e, turizmde, turizm sektöründe çalışanların tamamını aşılayacağımızı da biraz önce e, söylemiştim. Ee, diğer taraftan e, sertifikasyon programını daha da genişlettik. yüz otuz altı kriteri yüz elli iki kritere e, çıkardık. Denetimler e, eskiden ayda, geçen sene ayda iki e, kere yapılıyordu. Şimdi ikisi Alman, birisi İngiliz, birisi Fransız ve bir Türk e, Denetim firması, e, kurumu e, ayda dört defa bu kurumları e, des, e, e, aynı şekilde denetliyor ve e, bu yatak sayısı, oda sayısı limitini de düşürdük. on beş yataklı oteller bile sertifikasyona tabi tutulacak. E, ilave Antalya e, olsun, Muğla, İzmir turizm bölgelerinde güvenli, sağlıklı turizm için tedbirlerimiz devam ediyor. Bir de geçen sene P C R test uygulamamız da başarılı bir şekilde e, hiç aksamadan e, yıl boyunca devam etti. Bu e, ihtiyaç olursa, Almanya'dan böyle bir talep olursa e, ve diğer ülkelerden gelen turistler için de geçerli. P C R test uygulamamızı da genişlettik. Havaalanlarında, otellerde ve hastanelerde, kliniklerde bu uygulamayı da e, devam ettireceğiz. E, şu anda geçen seneye göre daha rakamlar her ne kadar tüm dünyada yüksek olsa da güvenli turizm bakımından daha avantajlı bir durumda olduğumuzu da hatırlatmak isterim.